Arkadaşlar selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bir yeni videoyla yine sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar video başlığında da gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda araç yakıt tasarrufu sağlayan korozyon temizleyici bir ürünle sizleri tanıtacağım. İddiaya göre arkadaşlar araç çekiş performansını en az yüzde elli arttırır. yüzde beş ve yüzde on beş aralarında yakıt tasarrufu sağlıyor. Bunu nasıl yapıyor onu size söyleyeyim. Yani bu bir e, kimyasal deterjan olarak düşünebilirsiniz. Kullanım şekline gelirsek, kullanım şekli hem depoya katarak hem de direkt manifoldtan vererek hızlı bir şekilde temizlik işlemlerini sağlayabilirsiniz. Şimdi ne işe yarıyor ondan da kısa bir bahsedip hemen uygulama işlemlerine başlayacağız. Sonuçlarını birlikte göreceğiz. Daha önce kullanmadım. Sizlerle birlikte paylaşarak deneyeceğim. Yani iddiası oldukça iyi. E, o yüzden alma gereksiniminde bulundum. İsmi de Corozyon Deport diye geçiyor. Şimdi sizlerle birlikte kullanacağız. Temizlik işlemlerini de şöyle yapıyor arkadaşlar. Arabanın direkt manifoldundan kattığınızda e, motor içerisinde siboplarda bulunan, pistonların üzerinde bulunan bütün kurumları temizleyerek hem yakıt hem de arabanın performans konusunda daha iyi bir sürüş keyfi verecek bizlere. Bakalım tabii ki bunlar gerçekleşecek mi? Nasıl olacak? Zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar bu tarz ürünleri genelde sizlerle birlikte kullanıp ondan sonra sizlere paylaşmaya çalışıyorum. yüzde elli mod çekiş performansı arttırır diyor. Deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, bu ürün hem dizel hem benzinli araçlarda kullanılıyor. Ama önerisi şöyle: on beş yıl ve üstü araçlarda kullanımınızı tavsiye ediyorlar. Zaten bizim araç da yirmi beş yaşında. Bizim araca uygun bir ürün. Deneyeceğiz şimdi. Bakalım sonuçlar bizi neler bekliyor olacak. Biz direkt manifoldtan katarak arkadaşlar hızlı bir şekilde sonuca ulaşmaya çalışacağız. Ya da depoya katıp uzun bir süreçte de bunu elde edebiliyorsunuz. Ama biz direkt manifoldtan katıp bu ürünü testini sizlerle birlikte yapacağız. Arkadaşlar ilk olarak bizim araba karbüratörlü. İsterseniz bunu işte dediğim gibi hem depodan hem de direkt yakıtı alan bölümden de katabilirsiniz. Biz direkt yakıtı aldığı bölümden katarak hızlı bir çözüm elde etmeye çalışacağız. Bu şekilde de kullanıldığı söyleniyor zaten. Evet, bu şekilde üst kısmını söktük. Bu da hava filtremiz. Hava filtresini de şöyle bir kenara aldık. Araba çalışırken yapacağız arkadaşlar bunları. Araba çalışır bir şekildeyken üst kısmından manifoldunu direkt vererek işlemlere uygulamaya başlayacağız. Ha.
Arkadaşlar arabayı benzinde yapacağız bu işlemleri. Şu an arabamız benzinde çalışıyor. Uygulaması şu şekilde. Direkt manifoldtan katarak. Biz bu işlemleri yaparken de arkada kurumların nasıl çıktığına bakalım isterseniz. Şöyle kamerayı arkaya doğru götürelim. Arkadan oldukça aşırı bir şekilde duman çıkabilir arkadaşlar. Çünkü içerisindeki kurumları atıyor olacak. Bu işlemleri yaptıktan sonra yaklaşık beş ile on kilometre boyunca duman gelmeye devam edecek. Ondan sonra ama bu duman işlemlerini kesecek. Şimdi kamerayı arka kısma bırakıyorum. Ben ön kısmından ilave edip temizliğe devam edeceğim. Arkadaşlar içerisinde biriken, içerisindeki biriken korozyonları dumanla birlikte attı. Yandığını görüyorsunuz zaten. <coughs> Ne kadar duman fazla çıkıyorsa emin olun ki içerisinde o kadar korozyon birikmiş demektir. Yaklaşık yarısına geldik sayılır arkadaşlar. Bu yarısını da şu an kullanmayacağım. İleriki zamanlarda kullanacağım. Bir miktar böyle temizlik yaptık. Bir miktar sürüş yapacağım. Daha sonra tekrardan bunu kullanmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle ürünün kullanımını sizlere göstereyim. Kullanım bilgileri ve yaptığı etkiler burada. Ürünün nasıl bir şey olduğunu görün. Şöyle kullandığımız miktar bu kadar. Şimdi araç biraz çalışsın. Biraz daha yol esnasında sürüş yapacağız. Sürüşte etkilerini, farkları olduysa sizlere anlatmaya çalışacağım. Tabii ki kısa sürede olmayabilir ama yaklaşık bir on on beş kilometre sonra bunları bize hissettirmesi gerekiyor. Şimdilik böyle. Evet, uygulamamızı araca gerçekleştirdik. Sizler de gördünüz. Kalan kısmını bildiğiniz gibi yarısı kaldı. Yarısını da depoya katarak uygulama işlemlerini yapacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Daha önce belki böyle bir şey görmemiş olabilirsiniz. Ee, bu temizliğin daha önce hiç karşınıza denk gelmemiş olabilir. Ama e, uygulaması olarak e, mantıklı bir işlem ve yurt dışında oldukça fazla kullanılan bir e, ürünler arkadaşlar bu. Şimdi bizim Türkiye'de de var ama fazla kişi bilmiyor. E, o yüzden bu ürünü nereden alabileceksiniz diye sorular gelirse arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakacağım. İletişim adresini vereceğim. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi kalan kısmını depoya katarak bir üç beş kilometre yolumuzu tamamlayıp uygulama işlemlerini tamamlayacağız. Kalan kısmını depoya boşaltıyorum şimdi. Bunun süreci de şöyle olacak. Evet, depo sıcaktan dolayı hava yapmış arkadaşlar. Bu oldukça normal benzinden. Benzinde bu olması oldukça normal. Şimdi kalan kısmını depoya katıyorum. Burada önerilen şey şu arkadaşlar. Çeyrek depoya ya da yarım litre depoya katmanızı öneriliyor. Ama şu an aracımda da aşağı yukarı çeyrek depo benzin var ama üründe yarım kısmını kattık. Diğer yarısını zaten biliyorsunuz. Direkt anlık uygulama, hızlı bir uygulama yaparak sonuç almak için sizlerle paylaştım. Şöyle depoyu da kilitledik.
Evet, ürünü bitirdik. Şimdi tabi biraz üç beş kilometre yol yapmamız lazım. Bu hızlıca yaptığımız uygulama sonucunda bakalım bize neler bekliyor. Arabamızda ne gibi değişiklikler olmuş, onları sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar yaklaşık bir beş kilometre yaptık. Korozyonun attığı duman kesildi. Şu an L P G'de gidiyorum. Çünkü ilk temizlik aşamasındaki sonuçları merak ettiğim için şu an L P G'de test ederek yolumuza devam ediyoruz. İlk gözlemim şu oldu. Sanki araba bir çıt rahatlamış gibi. Belki bunu biz fark etmemiz zor olabilir. Yakıt konusunda da şöyle, tabi performansı da şöyle. Bunu ileriki süreçlerde sizlere paylaşacağım. Bunu Instagram'dan paylaşabilirim, paylaşırım ya da ileriki videolarımızda sizlere tekrardan bir video çekebilirim. Peki o depoya attığımız benzinle birlikte ürünün de yanması sonucundaki sonuçlarla birlikte sizlere ileriki videolarda açıklamasını da yapacağım. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.